Şimdi tarım dediğimiz olay nedir? Çok basit. Önce kavramlar üzerinden gidelim dedik. İthalat. İthalat, ithalat, ithalat. İthalatın anlamı şudur arkadaşlar. Yurt dışından ülkemize sokulan mala ithal ürün denir. Bunu mesela ülkede anket yapsak yüzde yetmişimiz bilmez. Ama ithalat diye diye, ihracat diye diye bizi uyuturlar. Yıllarca bizi uyuttular ve kavramlar üzerinden. Ha diyeceksiniz ki ya başkan bunu herkes bilir. Yok, herkes bilmez. Buna emin olun. İthalat yurt dışından ülkeye sokulan mal. Yani bu ne demek? Bu ekonomide şu anlama gelir. Bir ürünü, bir malı, bir emtiayı sen ülke olarak üretemiyorsundur. Böyle bir kabiliyetin yoktur ve bu ürüne senin vatandaşının ihtiyacı vardır. Dolayısıyla üretemediğin için, ki hocamı görüyorum ben, Kayseri'den gelmiş Profesör Doktor Yavuz Köker. Kendisi e, çok güçlü bir doktordur. Aşı çalışmalarında çok ciddi anlamda ön sıralarda yer alan biridir. Mesela bizim yerli aşımız henüz yok, değil mi? Dolayısıyla ne yapıyoruz? Vatandaşımızın ihtiyacı olduğu için biz aşıyı ithal ediyoruz. Peki tarımda ne yaşıyoruz? Tarımda biz buğdayı ithal eder hale geldik. Bu ülke buğday ithal ediyor. Buğday nedir? Buğday bundan yaklaşık dört bin yıl önce insanoğlunun avcı, toplayıcı bir toplumken yere bir tohum atıyor. Dağa, taşa, her yere atıyor. Bakıyor ki bir şey yetişiyor. Bunun adına buğday diyoruz. Ve insanoğlu tarım toplumuna geçiyor. Tarım devrimi buğdayla birlikte oluyor. Yani buğday dünyanın her yerinde yetiştirilebilen dünyanın en basit mamulü. Dünyanın her yerinde yetişir. Ne su ister ne bir şey ister. Bir yere buğdayı atarsınız tohumunu, hemen size cevap verir. Buğday böyle bir şeydir. Biz şu anda ülkede dört bin sene önce insanoğlunun ürettiği buğdayı üretemez bir haldeyiz. Yani hep diyorlar ya ülkeyi elli sene geri götürdüler, yüz sene geri götürdüler. yüz sene geri götürseler vallahi iyi. Ülke beş bin sene geriden gidiyor. Şu an o durumdayız. Tabii beş bin sene deyince akla Sümerler geliyor. Yazıyı buldular, icat ettiler. beş bin sene de geri gitmiş olabiliriz. Niye? Çünkü yazıyı bulan Cumhurbaşkanımız kitap yazıp duruyor. Yeni buldu yazıyı.